Evet. Son dördün. Çok sarı ay. Şu an güneş gibi gözüküyor. Dışarıyı göstermem. Balkon gösteririm, dışarıyı göstermem. Sonra bilmem ne bilmem ne yapın da. Ay. Heh, işte şu. Şu son dördün. Evet, son dördün güneşimiz. Yine mi plan kuruyorsun oğlum sen? Ay, sanki görmüyorum gibi sanıyor bu arada. Şu an saklambaç oynamaya çalışıyor. Araba sen de bir dur ya. Ne vuruyorsun? Ay. Sen ne yapıyorsun? Giremezsin oraya.